Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. altıncı sınıf matematik derslerimize kesirlerle problemler konusuyla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar kesirlerle problemleri çözerken problem çözme aşamalarımız var. Bunlardan faydalanacağız. Zaten biz bunları aklımızdan e, böyle hiç fark etmesek de uyguluyoruz zaten. Problemleri anlayacağız. Birinci aşamamız arkadaşlar problemleri anlama. Birinci aşamada problemi anlayacağız. Problemi anlamazsak zaten problemi çözemeyiz. İkinci aşamamız ise problemi planlayacağız. Nasıl yapacağız? Acaba hangi yollardan gidebilirim? Bunları düşüneceğiz. Üçüncü yol ise nedir? Bu planı, yaptığımız planı uygulayacağız üçüncü aşamada. Dördüncü aşamada ise arkadaşlar ne yapacağız? Çözümümüzü kontrol edeceğiz. Doğru mu, yanlış mı? Nerede hata yaptık yanlışsa bunlara bir bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi problemlerimizi çözmeye gelelim. Biz problemleri çözerken tabii ki e, buradaki gibi aşamaları tek tek yazmayacağım. Zaten problemi çözerken bu aşamaları yapıyoruz biz. Bir okul atık kağıtların geri dönüşümüne katkı sağlamak için proje geliştirmiş ve bu projeyle okulda üç ay boyunca on bin adet kağıt toplanmış. Bakın burası önemli. üç ay boyunca on bin adet kağıt toplanmış. İlk ay toplam kağıtların, bakın burası önemli arkadaşlar, toplam kağıtların onda ikisi, ikinci ay onda dördü kadar toplanmış. Bu bilgilere göre üçüncü aya kaç adet toplanmıştır arkadaşlar? Bunu iki şekilde çözebiliriz. Ben şu şekilde göstereyim. Birisi daha kolay ama ben uzun yoldan e, gitmek istiyorum öncelikle. Bakın toplamda on bin adedimiz vardı değil mi? on bin adedin nedir? İlk ay onda ikisi toplanmış. Yani onda ikisini bulabilmek için bunu iki bölü onla çarpıyorum. Bununla bu bir tane sıfırı götürdüğümde ne kalıyor arkadaşlar geriye? bin çarpı ikiden iki bin tane kalıyor. Bu birinci ay. Birinci ay. Şimdi birinci ay bu kadar toplanmış. İkinci aya bir bakalım. Toplamda on bin adedimiz vardı arkadaşlar. on bin adedi neyle çarpacağım? dört bölü onla çarpacağım. Çünkü ikinci ay dört bölü onu kadar toplanmış. Bunu çarptığımda buradaki sıfırla bunu yok ettim. Ne olacak? Burası dört bin olacak. Bu ikinci ay toplanmış arkadaşlar. Bakın birinci ay iki bin toplanmış. İkinci ay dört bin toplanmış. Toplamda ne oldu arkadaşlar? altı bin tane toplanmış oldu. altı bin tane ilk iki ay toplandı. O zaman üçüncü ayda ne kadar toplanmıştır? Toplamda on bin adedimiz vardı. on bin adetten ne yapıyorum? altı bini çıkarttığımda geriye dört bin adet kalıyor. dört bin adedi üçüncü ayda toplanmış arkadaşlar. Şimdi de ikinci yöntemimize geçelim arkadaşlar. İkinci yöntemimiz daha kolay. Bakın bu birinci ay, bu ikinci ay, bu üçüncü ay diyelim. Birinci ayda ne kadar toplanmış? iki bölü onu toplanmış. İkinci ayda dört bölü onu toplanmış. Ben bu ikisini topladığımda altı bölü on olmaz mı arkadaşlar? iki ile dördü topladım altı, onu direkt yazdım. Paydalar eşit olduğu için. altı bölü on toplanmış. E bunun tamamı bir değil midir? Yani on bölü on değil midir arkadaşlar? on bölü on. Ben on bölü ondan altı bölü onu çıkarttığımda geriye ne kalıyor? dört bölü onluk kısım kalıyor. Yani buraya da benim dört bölü on yazmam lazım. Ben bu üçünü topladığımda bire eşit olacak. Yani on bölü ona eşit olacak arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? dört bölü onu da bulabilmek için on bin çarpı dört bölü on yapıyorum. Bununla bu gittiğinde geriye dört bin adet kalıyor arkadaşlar. Bakın burada da dört bini buldum. Burada da dört bini buldum. Evet, şimdi geçelim ikinci sorumuza. Ayşe sekiz litre portakal suyunu bir bölü dört litrelik yirmi tane bardağa doldurmak istediğinde kaç litre portakal suyu artar? Arkadaşlar sekiz litre portakal suyum varmış. Çeyrek litrelik yani bir bölü dört litrelik yirmi tane bardağımız varmış arkadaşlar. O zaman yirmi tane bardak kaç litre e, portakal suyu alıyor onu bulalım. O zaman ne yapacağım? yirmiyi bir bölü dört ile çarpacağım. bir bölü dört ile çarptığımda yirmi bölü dörtten beş yapar. Yani beş litre portakal suyunu bardaklarımız almış olacak. E sekiz litremiz vardı. beş litreyi de çıkarttım. üç litre artar arkadaşlar. Bu şekilde bunun da cevabını bulmuş olduk. Evet, geldik diğer sorumuza. altı yüz kilogramlık pirinç varmış. Yarım kilogramlık paketlere ayrılıp pirinçlerin iki yüz elli paketi satılıyor. Geriye kalan pirinç paketi sayısını bulunuz. Arkadaşlar altı yüz kilogram varmış. altı yüz kilogram. Yarım kilogramlık paketlere ayrılıyormuş. Bakın bir kilogramlık paketlere ayrılsaydı, bir kilogramlık paketlere ayrılsaydı altı yüz paket olurdu değil mi? altı yüz paket olurdu. Ama bizden ne diyor? altı yüz kilogramı yarım kilogram diyor. Yani bir bölü iki kilograma ayır diyor. O zaman bin iki yüz tane paket olmayacak mı arkadaşlar? Yarım yarım, yarım yarım ayırırsak ne olacak? bin iki yüz paket olacak. E tamam, bin iki yüz pakete ayırmışız. bin iki yüz paketten de ne diyor arkadaşlar? iki yüz elli tanesi satılıyormuş. iki yüz elli tanesini sattığımda benim burada ne kadar paketim kalacak arkadaşlar? dokuz yüz elli tane paketim kalacak. Bunu da bulmuş olduk. Bir kuru yemişçi elindeki leblebilerin salı günü iki tam beşte dördünü, yani bu kadar kilogramını satıyor. Çarşamba günü ise salı günü sattığının, yani bu salı günü sattığı kilogramın bir bölü üçünü. Bakın salı günü sattığının bir bölü üçü diyor arkadaşlar. Bu kadarını satıyor. Kuru yemişçinin salı ve çarşamba günü elindeki leblebilerin toplam kaç kilogramını sattığını bulalım. Şimdi arkadaşlar salı günüyle başlayalım. Salı günü ne kadar satıyormuş? iki tam dört bölü beş. E bunu bir bileşik kesre çevirelim arkadaşlar. Bileşik kesre çevirirken ne yapıyorduk? beş ile ikiyi çarpıyordum on, dört ile topluyordum. on dört, beş, on dört bölü beş kilogramını ne yapmış? Satmış. Salı günü arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi çarşamba günü de bakın çarşamba günü de ne kadarını satıyor? Şu on dört bölü beş kilogramın bir bölü üçünü satıyor arkadaşlar. Bu kilogram kadarının bir bölü üçünü satıyor. Yani benim bunu bununla çarpmam lazım. O zaman ne olacak? on dört ile biri çarptım on dört. beş ile üçü çarptım on beş. on dört bölü on beş kilogramını satmış. Salı günü on dört bölü beş kilogram satmış. Çarşamba günü ise on dört bölü on beş kilogramını satmış. Ne diyordu bize? Salı ve çarşamba günü leblebilerin toplam kaç kilogramını sattığını bulalım. O zaman on dört bölü beş ile ne yapacağım arkadaşlar? on dört bölü on beşi toplayacağım. Ben bunu üç ile çarptığımda ne olacak? üç kere on dört kaç eder? otuz, kırk iki yapar. kırk iki bölü on beş artı, bunu aynı şekilde yazıyorum. on dört bölü on beş eşittir diyorum. kırk iki ile on dördü topladım. elli altı. Bunu da on beşe böldüğümde elli altı bölü on beş kilogram ne yapmış oluyor? Satmış oluyor arkadaşlar. Cevabımız bu. Evet, bu sorumuzu da hallettik. Şimdi geldik diğer sorumuza. yirmi lirası olan Okan parasının dört bölü on altısı ile defter alıyormuş. üç bölü beşi ile de kalem almıştır. Okan'ın ne kadar parası kalmıştır diyor arkadaşlar. dört bölü on altıyı bir sadeleştirelim arkadaşlar. Bu ne olur? bir bölü dört olur. İki tarafı da dörde böldüğümde yani bir bölü dört diye hesaplayabiliriz arkadaşlar. Yani yirmi liranın bir bölü dördü ile defter almış. O zaman yirmi çarpı bir bölü dörtten ne olacak cevabım? yirmi bölü dörtten beş olur. beş lirası ile defter almış. beş T L diyelim. Kalemin ne, kaleme ne kadar para vermiş? Bunu bir bulalım. yirmi T L'nin üç bölü beşi ile arkadaşlar. üç bölü beşi. Ne olacak? altmış bölü beş olur. altmış bölü beş de on ikiye eşittir. on iki T L'de neye vermiş? Kaleme vermiş. Toplamda ne kadar para harcamış arkadaşlar? beş buradan, on iki buradan, on yedi T L para harcamış. O zaman geriye ne kalmış? yirmiden de on yediyi çıkarttığımda geriye üç T L parası kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Cevabımız üç olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzu da bitirdik. İnşallah faydalı bir konu anlatımı olmuştur. Sizler de kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.